Sevgili seyirciler, Şakalak Tarım Makinalarında Çorlu'dan gelen misafirlerle konuşuyoruz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Şemsettin Aydoğdu. Ben Tekirdağ Çorlu'da çiftçilik yapıyorum. İki sene, yani dört seneden beri şakalak, yani hem havalı makinesi hem buğday makinesini kullanıyoruz. Ve yani şu an memnunuz yani. Yani aşağı yukarı bin yedi yüz dönüm yer çalışıyoruz.
Abi kaç dönüm yerin var? yedi yüz dönem, dönüm, bin yedi yüz dönüm.
bin yedi yüz.
Abi maşallah sen e, toprak ağası gibisin. Ha, ağa mı diyorlar sana?
Yok canım.
E, şeyde Çorlu'da, ben Çorlu'daki e, çiftçi e, kalitesini de biliyorum.
Evet.
Çok bilinçliler. Hatta yanlarında bu iş için ziraat mühendisi çalıştıranlar da var.
Evet. Var, var, var.
Siz bir Çorlu çiftçi olarak Şakalak Tarım Makineleri hakkında neler düşünüyorsunuz?
Valla tohum makinesini kullanıyoruz. Tohum makinesi kullandığımızdan beri memnunuz. Verimimiz arttı. Kalitesi var. Masrafsız makine. Yani şimdi dört seneden beri aşağı yukarı her sene bin dönüm yer ektiğimizi düşünürsek dört bin dönüm yer ekmişim. Daha makineye gidip hiçbir parça değiştirmedim. Sıkıntı yok yani.
Yani bu konuda servis hizmeti verenler e, diyorlar ya Şakalak servisini ben almam. Niye öyle diyorlar abi?
Niye almayacak? Çünkü masraf yok şakalakta, ondan para kazanamayacak. Para kazanamayacağı için tabii.
Değil mi?
Artı
Yani bir servis gözüyle bakarsak Şakalak iyi bir makine değil yani.
evet. Evet. Tabii servis para kazanamaz. Artı çok avantajlı ayaklara falan servise gitmeden kendini değiştirebiliyorsun. Civatası söküp kendi tak- takıp sökmesi var. Havalı makinesi güzel. Avrupa'dan daha iyi. Avrupa standartlarına yarışmış ve teknolojik bir fabrika yani. Fabrikasını gezdik, gördük. Yani şu anda Türkiye'nin aşağı yukarı en iyisi diyebiliriz yani.
Evet. Peki Mibzer'de e, ne gibi avantajlar sağladı? Onları bir dinleyelim sizden.
Mibzer'de ayak sistemini değiştirdi. Bizim mesela Trakya'nın toprağı kim, kimi kumsal arazide de var. Toprak sert olan da var. Bu ayak sistemi bizim Trakya toprağına en uygun bir şekilde yani. Hani oynar ayak olduğu için hiç sıkıntı yapmıyor yani. Her zaman için kullanabiliyoruz yani.
Yani e, Tekirdağlı çiftçiler, daha doğrusu Trakya'daki çiftçiler Şakalak'a bir numara diyorlar orada.
Evet, bir, bir numara diyorlar.
Neden bir numara? Bunu e, ucuz olduğu veya pahalı olduğu için değil, bir kaliteli olması.
Kaliteli olduğu için.
İki de satış sonrası hizmetler.
Evet, sağlam olduğu için ve ekiminde çok memnunum yani. Sade makine, hiçbir problemsiz yani. Hiçbir şey yapmadığı için.
Evet. Peki Şakalak Tarım Makinelerinin sahibi Yusuf abiyle tanıştınız herhalde.
Aşağı yukarı ben Yusuf abi çok değerli biridir ve mesela biz Trakya'dan gelsek bile bütün çiftçiyle şey yapar, devamlı konuşur, derdini dinler.
Yusuf abi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani çiftçinin her dediğinde şey yapar yani.
Tamam abi, çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol, ben
Çok e, e, onur ettiniz bize.
ben teşekkür ederim.
İnşallah Şakalak Çorlu'da daha katlayarak devam eder diyorum.
Her, her geçen gün daha da çoğalıyor yani.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili seyirciler, Şakalak Tarım Makinelerinin standına yoğun bir ilgi var. Sizi tanıyabilir miyiz?
Çumra'dan İbrahim Cerit.
Abi Çumra'da çiftçilik çok fazla. Yani e, buraya gelen ziyaretçilerde de çok fazla Çumralı var. Çumra'da Şakalak'ın durumu nasıl?
İyi.
Ee, benim ekim makinem var, müserim var. Hepsi şakalak yani kullanıyorum kendim. Memnunum da.
Peki bu makine hakkında bilginiz var mı?
Bu makine mısır ekimi yapıyor. Da benim öbür öbür şey çeşidi var benim de. Bu yeni çeşidi. Bu daha hassas ekiyor mısırı. Bir de Avrupa sistem diyelim yani. Avrupa'daki olan sistem şu an buraya gelen.
Yani Şakalak'ın yaptığı makineler e, Avrupa e, standartlarında Avrupa e, kalitesini yakalamış, dünya standartlarını yakalamış e, makineler olarak kabul edebilir miyiz?
Bu. Standartına tabii. Evet. Şu anki şu gördüğün sistem Avrupa sistemi yani. Şu öndeki tek şey bu. Şu an Avrupa'nın kullandığı sistemlerden biri yani. Ben az çok şeyimiz var yani. Bu tohumu daha şey atıyor. Toprağa düzgün atıyor. E, taşlı or- topraklar deriz biz. Taşlı ortamda bunun ekimi daha iyi. Teknik bilgiyi daha Mustafa Bey'den de alırsanız o daha verir. Biz de kullanıcıyız da oradan da biliyoruz yani.
Mustafa Bey, Mustafa Bey'den de bu bilgiyi alacağız ama sonuçta bu sistem diyorsun Avrupa sistemi.
Var. Çumra'da kullanan var bunu. Şu an bu makineden var yani. Çumra'da kullanan var.
Evet abi seni de alalım böyle.
Yani şarj.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Kullanan var yani.
Şöyle alayım. Gel abi utanma ya.
Bizim kullandığımız sistem şu sistem.
Abi yayındayız gel. Evet onu da hemen geçelim. Abi ne yapıyormuş bu makine?
Makine silaj ekim yapıyor.
Hı hı.
Güzel bir uygulama. Biz de ilk defa böylesini yeni görüyoruz.
Evet.
Memleketin ekonomisine büyük katkı sağlayacağına biz eminiz yani. Böyle Kerim Gündoğan, Akşehir'den, Akşehir'den geliyoruz.
Evet adınızı soyadınızı öğrenebilir miyim? Kerim abi nereden geldin? Akşehir'den. Akşehir bir vilayet gibi zaten değil mi?
İstedik de vilayet olmasını yapmadılar.
Yani buraya yüz kilometre falan herhalde.
Biz de mahallesi vermeye razı olduk yani.
Evet.
<laughs>
Peki neler düşünüyorsunuz şakalak hakkında?
Ya güzel bir üretim yapmışlar. Üreticilerin emeği geçenlere teşekkür ederiz. Yani memlekete teknolojik anlamda bir tarım yapmak için ideal bir makine üretmişler.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Sizi de şöyle alalım abi. Sizi tanıyabilir miyiz?
Mustafa Ali Kılıç. Ben de Akş ben de Akşehir'den geliyorum.
Sen de mi Akşehir'den geliyorsun abi?
Şimdi bu işlerle uğraştığımız için biz de dikkatimizi çekti. Şuna sıra aralıklarının şeylerini baktık yani.
Yani ekerken kaliteli ekersen hasatta da kaliteli hasat yapıyorsunuz değil mi?
Tabii mutlaka, mutlaka tabii tabii. Öyle. Eklimi yapıyor.
Siz şakalak hakkında neler düşünüyorsunuz?
Makinelerini kullanmadım ama şey olarak güzel. Makineleri güzel. Bizde yok. Şakalak olarak bizde yok. Ama makinelerin güzel olduğunu duyuyoruz.
Herkes de e, mükemmel makineyi kullanmak zorunda değil. İnşallah bir gün size de nasip olur böyle mükemmel bir makine.
Evet. İnşallah. İnşallah. Evet.
Teşekkür ediyoruz size.
Oldu. Kolay gelsin.
Sağ olun sevgili seyirciler. Vatandaşın tabii büyük ilgisi var. E, şakalak tarım makinelerinin standına. Burada her yıl yeni ürünler var. Ve ürünler yenileniyor. E, çiftçilerimiz de bu fuarlar sayesinde değişiklikleri öğrenme fırsatı buluyorlar.